Şöyle, öncelikle tanıtımını yaptığımız afişi göstermek istiyorum ben size.
Tabii ki, tabii ki.
Kariyer günleri diye şöyle afişler yaptık biz. beşinci yılında on ayrı dalda on ayrı sertifika veriyoruz ve on ayrı dalda on ayrı sertifika. Siyaset, kişisel gelişim, insan kaynakları, hukuk, gazetecilik, ilahiyat, bilişim, medya, hafıza teknikleri, diksiyon ve tarih. Biz bu afişlerle tanıtımımızı yapıyoruz.
Hı hı.
on ayrı dalda, dallarda saydığım dallar on ayrı dal.
Hı hı, hı hı.
Bu dallarda alanında uzman isimlerle bu sertifikalar program sonunda da öğrencilerimize dağıtıyoruz.
Evet, eee, peki, eee, çok önemli insanlar getiriyorsunuz siz bu sertifika programları için. Eee, bu isimleri de alabilir miyiz sizden?
Şu an kesinleşmiş olarak isimlerimiz, e, eski bakanlarımızdan Hasan Celal Güzel hocamız var.
Hı hı.
Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş hocamız var. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımızı yetiştiren hocadır.
Hı hı. Evet.
Bunun yanında Gençlik ve Spor Bakan Yardımcımız Yusuf Tekin Bey var. Böyle isimler getiriyoruz. Yani istiyoruz ki gelen isimlerin hepsi alanında uzman isimler olsun.
Hı hı.
Ve tabii ki sürpriz isimlerimiz de olacak her seneki gibi. Daha önce geçmiş isimlerimizden mesela geçen sene iki tane bakanımız geldi. Beşir Atalay Bey ve Veysel Erol Bey geldiler.
Evet, evet.
Bunun yanında gazetecilerimiz Nazlı Ilıcak ve Mehmet Altan geldiler.
Hı hı.
Yani programdan önce biz bir kamuoyu oluşturuyoruz. Öğrenciler daha çok hangi alanlarda, hangi isimlerden faydalanmak istiyorlarsa onlara yöneliyoruz ve elimizden geldiği kadar da öğrencilerin isteğine uygun isimler getirmeye çalışıyoruz. Kişisel gelişim alanında olsun, siyaset alanında olsun, hukuk alanında olsun getirdiğimiz ve getirmek istediğimiz hocaların hepsi en kaliteli isimler olmasını istiyoruz ve öyle çalışmalar yapıyoruz.
Akademi Kıbrıs aslında s- eee, biraz önce de bahsettiğiniz gibi bir farkındalık eee, eğitimi gibi ve eee, her bir öğrenci eee, her bütün derslere, bütün programlara katılmak eee, durumunda.
Evet. Evet.
Eee, peki bunun eee, avantajı eee, nedir sizce? Eee, sertifikanın önemi bu durumda nasıl ortaya çıkıyor?
Şöyle. Şimdi Akademi Kıbrıs eğitim platformudur. Yani bir eğitim şöleni oluşturuyoruz biz.
Hı hı.
Ama bizim esas amacımız öğrencilerimizin farkındalık yaratması dediğimiz gibi. Farkındalıktan kastımız şu. Herhangi bir bölümde okuyan bir kişi bölümüyle yetinmeyip de bir de programlara katılıp farklı farklı dallarda uzmanlaşsın, bilgiler edinsin, belgeler edinsin. Bu farkındalıktır ve bu öğrencinin C V'sini etkiler.